Baktım. Herkese merhaba.
Herkese
Siz gene baba kız bana kahvaltı mı hazırladınız?
Evet.
Ice'tiler, İzmir boyozları. Nerede gittiniz Elis boyoz aldınız?
2 ayda.
2 ayda boyoz aldınız. Çok uzun sürmemiş mi anneciğim?
Evet.
2 ayda. Sen babayla beni evde tek başıma mı bıraktın gittin?
Hayır. Evet.
Neden beni tek başıma bıraktın?
Çünkü seninle gitmiyorduk anne, sen bana küsmüştün.
Ben sana küsmüş müydüm?
Evet.
Hiç hatırlamıyorum.
<laughs> İşte.
Neden beni de götürmediniz?
Seni de götüreceğiz anne yani.
Ama beni götürmediniz. Ben çok üzüldüm şimdi. Beni tek başıma bırakmışsınız.
Hayır, seni yalnız bırakmayacağız.
Ama bırakmışsınız. Babayla bakkala gidip beni yalnız bırakmışsınız.
Hayır, yalnız bırakmayacağım.
Çok üzüldüm şu an.
Üzülme.
<laughs> Günaydın dedin mi teyzelerine?
Günaydın.
<laughs> Ya senin yerin. Hadi ya bakalım. Aldığınız boyozları, şöyle boyozlarımızı da göstereyim de İzmir boyozları. Vallahi sabah sabah gitmişler. Benim en sevdiğim şeyi alıp gelmişler.
Evet.
Biz kahvaltımızı falan yaptık. Böyle Elis Toş'la beraber Mickey Mouse'lu saç yaptık biz. Değil mi? Elis tabii daha çok Mickey Mouse oldu annesine göre.
Evet.
Değil mi anne?
Sen Mickey Mouse oldun, ben kız oldum baba. Sen okul paralardan mı giydin?
<laughs> Evet. Elis de Mickey Mouse, ben de Mickey Mouse'um arkadaşlar. Dünden astığım renklileri toplamadım. Toplamaya vaktim olmadı. Esralardaydık biliyorsunuz. Sabah baba kız bana kahvaltı hazırlamışlar. Kahvaltımızı da yaptık. Şimdi de Esra aradı. Ben aslında evde bir iş yapmadım biliyorsunuz. Sabaha karşı zaten girmiştik eve. Bir bulaşıkları topladım. Makinede yıkanmış olan tabaklar, bardaklar vardı. Onları çıkardım. O kadar. Onun dışında hiçbir şey yapmadım. Şimdi Esralar aradı. Serap ablalar bahçedeydi. Dün onlar gelemedi. İşleri vardı bahçede. Bugün de bizi oraya çağırdılar bahçeye. Şimdi bahçeye öyle çay kahve içmeye gideceğiz inşallah hep beraber. Esraların gelmesini bekliyoruz. Onların arabayla gideceğiz. Tek araba gidelim dedik. Öyle işte hazırlandık. Esraları bekliyoruz.
Ama insanlar bize gelemez ki anne.
Gelecek. Seymen gelecek seni almaya.
Ama biz onlara gideceğiz.
Evet.
Onlar...
Arabayla gelecekler. Bizi bahçeye götürecek Seymen.
Hayır, bize gelemez onlar.
Neden?
Çünkü onlar evlerini topluyor.
Evet. Elis uykudan yeni uyandığı için ne dediğini şu an bilmiyor. Neyse biz Esra'ları bekleyelim. Ondan sonra arabada görüşürüz. Evet, arabaya bindik arkadaşlar. Esra'cığım geldi, bizi aldı.
Merhabalar.
Bahçeye gidiyoruz.
Merhaba. Merhaba.
Kavuştun mu kankine?
Evet, kavuştum.
<laughs> Bunların kankalığı beni öldürecek. Seymen, ne yapıyorsun oğlum? Esra?
Ben de iyiyim.
Seni biliyoruz zaten. Seni biliyorlar. Seymen'i bilmiyorlar o kadar çok. <laughs> Öyle işte arkadaşlar, şimdi bahçeye doğru yola çıktık. Serap ablaların yanına gidiyoruz. Biz bahçeye geldik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ortam bu. Bundan ibaret. Hepimiz bahçeye geldik ama beni göremiyorsunuz şu an. Şöyle göstereyim size. Böyle sohbet, muhabbet, çaylarımızı, kahvelerimizi içtik. Muhabbete doyum olmuyordu. Çok güzel esiyor ama ya. Baksanıza. Yapraklar mapraklar vallahi süper. Burada da minnaklar var. Ne yapıyorsunuz minnaklar?
İyi.
Minikolar.
Kankiler iş başında gene. Biz muhabbete devam. Burada daha ne kadar çekim yapabilirim bilmiyorum. Ama bakacağız artık. Çocuklar gene kumda enerjilerini atıyorlar. Annem ne yapıyorsunuz aşkım?
Kule yapıyoruz. Evet.
Nasıl kule yapıyorsunuz?
Böyle.
Her yanları gene toz toprak. Ama olsun, enerjilerini atıyorlar.
Anne bak, Seymen senin için pasta yapmış. İyi ki doğdun.
Bu pasta mı?
Evet, sana hayır, içinde taş var bu.
Hadi iyi ki doğdun yapın o zaman.
İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun anne.
Ya senin iyi ki doğdun anne diyen ağzını yerim. Hemen üflüyorum.
Benimkini
Alkış.
de üfle.
Üfledim tamam. <laughs> Yüzüme geldi bütün kumlar. Ya sizi yaradana kurban olsunlar maşallah size. Hadi güzelce oynamaya devam edin, tamam mı? Aferin. Yukarıdan yapma teyzeciğim. Her yer toz olur, ağzınıza kaçar. Tamam mı?
Serap benim 16 yıllık arkadaşım. Yani arkadaşlıktan çıktık, dostuz.
Bir şey söyleyeceğim ama.
Aynen.
Seni de tanıyorlar, Serap ablayı da tanıyorlar.
Sırdaş.
Biz her zaman varız.
Süpersiniz. Varız.
Üçlü grup.
<laughs>
Kimse girmesin aramıza.
Allah dostluğumuzu daim etsin.
Girmesin. Amin inşallah.
Amin.
Biz süper bir dostuz.
Arkadaşlar buraya arkadaşlarım köy evimize geldi. Sağ olsunlar.
Evet. Çupra yaptık, çupra yedik.
Misler gibi oturduk. Biramızı içtik, kahvemizi içtik, balığımızı yedik başka.
Balığımızı yedik. Çay, kahve.
Ağzım güzel, burnum güzel. Kaşım güzel, gözüm güzel. Doğuştan güzelim ben.
Düzelecek annem, oyna.
Herkesi üzerim ben. Ağzım güzel, burnum güzel. Kaşım güzel, gözüm güzel. Doğuştan güzelim ben. Herkesi üzerim ben.
Bornova'ya geri döndük. Esraları eve bıraktık. Yani daha doğrusu onlar <laughs> evinin önünde indik. Ev yakın diye yürümedik aşağıya. Şimdi artık evimize gidiyoruz.
Anne yemek yiyeceğiz değil mi?
Yiyelim mi? Acıktın mı?
Anne önce banyomuzu yapalım sonra yemek yiyelim.
Evet, çünkü Elis toprakla oynadığı için bütün saçlarının içi kum. Bildiğiniz kum geliyor elinize. O yüzden yatmadan Elis Hanım banyo yapacak. Kumlardan arınacağız. Sonra yemek mi yiyeceğiz? Yiyecek miyiz yemek?
Hı hı.
<laughs> Biz eve gidelim.
Arkandan oraya gitti değil mi?
Herkesi yatırdım. Sonunda geldim. <laughs> Yatırdım derken ayağımda ayağımda sallamadım Armağan'a, öyle bir algı oluşmasın lütfen. Armağan uyudu. Elis'e duş aldırdım. Kafasının içinden bir kum çıktı. O saçları bir de kıvırcık. Allah'ım ayıklayana kadar 40 dakika falan duşta durdum resmen ya. Al o kumu, inşaat yap. Gerçekten o kadar kum çıktı. Bir de kumla oynarken yan komşunun simsiyah arabası da olmuş bembeyaz. Adam bizim yüzümüzden gece gece çıktı, arabayı yıkadı. Öyle işte, günümüz böyle şen şakrak makara tukara geçti. Esra'ların konuştuğu bölüm kesik arkadaşlar, fark etmişsinizdir zaten. Çünkü muhabbetin ilerleyen bölümünde birkaç argo kelime vardı. O kelimeleri de çıkarttığımda muhabbet şey oluyor. Boş bir muhabbete dönüyor işte. Hani gülebileceğiniz tarzda bir şey olmuyor. Ben de bu platformda sizlerin karşısında o tarz kelimeleri çıkarmadığım için, çıkarmak istemediğim için videoyu orada kestim. Esra'yı Serap'ı artık ezberlediniz. Yine onlarla güzel bir hafta sonu geçirdik. İyiydi, şahaneydi. Ben yine gece kuşu modundayım. Hala gördüğünüz gibi uyanığım, saat 3'e 10 var. Şu an bilgisayardan <laughs> baktım. Hala ayaktayım. Bilgisayarda birkaç tane tasarım işim var, edit işim var. Ondan sonra inşallah yatak yüzü göreceğim yani. Bu kadar uykusuzluğa bedenim ne kadar dayanacak daha bilmiyorum. Ne zaman iflas edecek bedenim bilmiyorum. Ruhen dayanırım da bu tempoya, bu yoğunluğa bedenim dayanmayabilir yani. Son 2-3 haftadır günlerim çok yoğun geçiyor. Editler, onlar, bunlar, tasarımlar derken artık tamamen böyle beynim sulanmış durumda. Günde 4 saat, 5 saat uyuyorum. Mesela şimdi saat 3'e 10 var. Bir saat daha oyalandığımı düşünelim. 4, ben 4'te yatıyorum. Elis 9.30-10'da kalkıyor zaten. 5 saat. Yani 5 saat, 5,5 saat falan uyuyorum. Bakalım ne kadar dayanabileceğim bu tempoya. Hiçbir fikrim yok. Bu arada salı günü hacamata gideceğiz arkadaşlar. Ben değil, Armağan hacamat yaptıracak. Hacamatla sülük zaten şifalı bir şeymiş. Ben çok detaylarını bilmiyorum hacamatın falan ama bildiğim kadarıyla küçük bir kesi, çizik gibi bir şey atılıp vücuttaki pis kan dışarı çıkartılıyormuş. Hacamatın bir de türlü türlüsü varmış. Ben onu da bilmiyordum. İşte psikolojik durumlar için hacamat yaptıran var. Kalp damar rahatsızlığı için hacamat yaptıran var. Romatizma rahatsızlığı için, işte fıtık için, onun için, bunun için hacamat yaptıran varmış. Akupunktur sistemi gibi sanırım. Belli bölgelere çizik atıyorlar. Tam emin değilim. Gittiğimizde hacamatı çekebilir miyim? Orada çekim yapabilir miyim? O konuyla ilgili hiçbir fikrim yok. Çekim yapabilirsem zaten yüklerim. Çekim yapamazsam da öğrendiğim bilgileri, hacamat yapan kişiden öğrendiğim bilgileri size gelir burada gene böyle otururum köşeme aktarırım.
Hacamatı yaptırma sebebimiz Armağan böyle yorgunluk, halsizlik falan hissediyor. Çok yakın benim eski can kardeşlerden beraber çalıştığım çocukluk arkadaşım Mehmetler falan yaptırmıştı. Onu arayıp sorduk. O bana gayet iyi geldi, ben gayet iyiyim dedi. Hacamatın devamı oluyor mu onu da bilmiyorum. Hani bir kere mi yapılıyor, işte atıyorum belli aralıklarda tekrarlanıyor mu onu bilmiyorum. Gideceğiz, deneyeceğiz, göreceğiz inşallah. Armağan'a da iyi gelir bakalım. Böyle alternatif tıba şeyim var, merakım var. Ama nasıl söyleyeyim, bilimsel tıbbın yerini tabii ki bende hiçbir şey tutamaz. Hastalığı veren de Allah, alan da Allah tabii ki geri ama ben çocukluğumda örnek vereyim. Çocukluğumda yediğim domatesi şu an yiyemiyorum. 30 yaşında insanım. Yemem mümkün değil. Hani annemler bahçede ekip biçtikleri için şu an bu sene daha yiyebiliyoruz domateslerimizi ama onun dışında yiyemezsiniz yani. Günden güne her şey değişiyor. Her şeyin içinde bir madde var. Yani sebzesinden meyvesine, paketli ürününe, gıda, her şey yani. Aklınızın alıp alamayacağı her şeyde bir sürü hormon, bir sürü farklı bilmediğimiz madde var. Paketli gıdayı al, arkasına bak, E bilmem ne kodu, E, C bilmem ne kodu. Kodları araştırsan türlü türlü kimyasal ürünler çıkıyor. Yemeyelim aç mı kalalım, o da var. Yani keşke eskilerde yaşasaymışım. Hani ben kafa yapısı olarak biraz daha, yani kafa yapısı derken modern görüşe sahibim ama eskide yaşamayı isterdim. Hani işte annemlerin çocukluk dönemini ya da anneannemlerin falan çocukluk dönemini kesinlikle isterdim. Her şey doğalmış. İnsanlar bir kere doğalmış. İşte kin, öfke, fesatlık, kıskançlık insanların arasında şu an günümüzdeki kadar yokmuş. Sen bir şey alıyorsun şu an, karşıdaki insan hayırlı olsun demeye bırak. Hani başında paralansın falan diyecek yani <laughs> insanlar. Öyle insanlar var şu an günümüzde. Eskiden öyle değilmiş. Herkes birbiriyle yardımlaşırdı. Ben çocukluğumdan hatırlıyorum en azından. Bizim çocukluğumuzda hala komşuluk vardı. Ben sokakta büyüdüm mesela. Sokaktan eve gelmezdik işte. Yakar top, 9 kiremit, istop, o bu oynardık. Şimdi ben Elis'i değil sokağa, babasıyla bile dışarı gönderirken şey böyle aklım onda kalıyor. Yani salamıyorsunuz. Ortalığı zaten buradan anlatmama gerek yok. Herkes biliyor. Yiyeceklerimiz organik değil. İnsanlar eskisi gibi organik değil. İşte bunca şeyin arasında organik kalmaya çalışan az insanız. O yüzden de birbirimize sahip çıkalım. Onu da geçtim. Sevgili takipçim Sevgi abla iyiymiş arkadaşlar. Bugün yorum yazdı. Memleketine gitmiş gelmiş. Gerçekten merak etmiştim. Yaklaşık bir haftadır falan yoktu. Buradan da kocaman kocaman öpüyorum onu. Yani böyle sürekli beni izleyen işte Gonca abla var, Büşra var, Merve var.
Bu arkadaşlar sürekli beni takip eden arkadaşlar. Devamlı bütün vloglarımı izleyip yorum yazan arkadaşlar. Onlar yorum atmadığı zaman gerçekten insan da çok samimi, çok yakın dostum, eşim, dostum, akrabammış gibi geliyor bana. Ve merak ediyorum. Bildiğiniz merak ediyorum yani. Aa, bugün işte Sevgi abla dediğim gibi bir haftadır yoktu. Bugün yorum yazmış, çok şükür <laughs> Allah. Memleketine gitmiş gelmiş. İnşallah keyifli, güzel geçmiştir. Böyle ben merak ettirmeyin yani arkadaşlar. Beni yorumlarda kendinizi gösterin. Ben gerçekten merak ediyorum sizleri. Çünkü aramızda artık tanımadan bir bağ var. O bağı da böyle kuvvetli bir bağ haline geldiği için benim açımdan kuvvetli bir bağ haline geldi. O yüzden de sizleri merak ediyorum. Kendinizi unutturmayın, bana kendinizi hatırlatın. Aşağıya yorumlarınızı yazın. Hiçbir şey yazmasanız ben buradayım deyin. Ben varlığınızı, iyi olduğunuzu bileyim. Artık sizden müsaade isteyeceğim arkadaşlar. Çok konuştum bu vlogda. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna tıklamayı, aşağı yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın.